Kim bilir daha neler saklıyorsunuz bizden. Gerçekler ortaya çıkmasa yıllarca cezaevinde yatacaktım ben. Aile, akrabalık bitti.
Bak Baran Efendi, bak da gurur duy eserinle.
İnşallah bir an önce bebeğin iyi haberi gelir.
İnşallah.
Gönderecek misin onları buradan?
Evet. Çünkü doğru olan bu.
Ben sen ne karar verirsen arkandayım. Ailemizi korumak için en doğru kararı vereceğinden eminim çünkü.
Sen benim canımsın. Canımdan bile ötesin.
Yıllarca bekledik Tarık'la. Şimdi ona bir şey olursa ben yaşayamam.
Bu halde bile oyun oynuyorlar.
İsmet cezaevinden tahliye olmuş. Biraz önce aradı beni. Tam zamanı aslında.
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle Pazartesi günü Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.